Arkadaşlar bugün sizlere Minecraft Crash Report hatasının kesin kesin çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle şunu söylemek istiyorum. İnternette, YouTube'da bir sürü video çeken olmuş. Hiçbiri doğru değil arkadaşlar. Neredeyse hiçbiri doğru değil. Yok demişler işte şu nokta Minecraft dosyasına girin. Orada işte Crash Report dosyasını silin bilmem ne bir şey bir şey. Ben hepsini denedim. Gerçekten denedim. Hiçbiri olmadı. Gördüğünüz gibi şöyle şu hata genellikle bilgisayarının ekran kartı Intel olanlarda gerçekleşiyor bu sorun. Şöyle gördüğünüz gibi Crash Report ne demek arkadaşlar? Ben hemen Google çeviriden baktım. Çökme raporu demekmiş. Çökme raporu yani Minecraft'ınız çöktü demek yani. Çöktü demek. İlk öncelikle arkadaşlar bu sorunu düzeltmek için ekran kartınızı güncellemeniz gerekiyor. Ekran kartını güncellemek için de bu siteye girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu site Intel'in ekran kartı güncelleme sitesi, zaten Intel'in orijinal sitesi. Zaten Intel, ben size altta linkini koyacağım onun. Hemen yine bu böyle bir site geldi karşınıza. Aşağı iniyoruz. Download Now'a basıyoruz. Burada iniyor tabi. İnince ben hemen gelirim. Evet, indi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunu çalıştırıyoruz. Evet, buradan bende yüklü olduğu için tabi şimdi uninstall diyor. Evet, cancel yapacağım. İşte o siz onu kuracaksınız arkadaşlar. Orada güncelleme yapacak vesaire vesaire. Yani ekran kartınızı güncelleyecek. Sonra Minecraft'ı açacağız arkadaşlar. Bu arada bana inanmayanlar olursa deneyebilir. Hiç sıkıntı değil. Ben doğruyu söylüyorum çünkü. Diğerleri gibi görüntülenme ve para kazanmak için yapmıyorum bunu. Sizi bilgilendirmek için yapıyorum. Adam demiş bilmem ne işte nokta Minecraft dosyasını sil, tekrar yükle bilmem ne bir şey bir şey. Hepsini denedim. Cidden hepsini denedim. Hiçbiri olmadı. Evet, şöyle play'e basıyorsunuz. Sonra buraya geliyor işte, Minecraft açılmış gibi oluyor. Sonra crash report hatası veriyordu işte. Ben de baktım, Minecraft'ı açtım işte bugün crash report hatası yazıyordu. Sonra orada fixed rapor mu öyle bir şey yazıyordu. Ona bastım. Sonra benim karşıma bir Intel sayfası çıktı. Şu Intel sayfası çıktı, bir dakika açabilirsem. Evet, bu sayfa çıktı. Sonra indirdim, bir şeyler yaptım işte. Sonra kurdum arkadaşlar o Intel'i.
Sonra o da kendi kendine güncelledi. Ve benim crash report sorunum çözüldü arkadaşlar. Bakın benim denediğim şeyleri söyleyeyim ben size. Nokta Minecraft'ı silip tekrar yükledim, olmadı. Crash report şeylerini, hatalarını sildim. Yine olmadı. Sonra ne yaptım? Sonra ne yapmıştım bir de ya? Neyse onu unuttum. Yaptığım şeyler bunlar yani. Gördüğünüz gibi Minecraft gayet iyi açılıyor. Bu arada söyleyeyim, benim bilgisayarım gerçekten, yalan söylemiyorum. Yemin ederim 8 senelik bir bilgisayar. Yani bu bilgisayarda da Minecraft oynamak zor olur tabi ama işte ben de öyle arada eğlencelik oynuyorum. Bu bilgisayarda işte böyle bu tür eski bilgisayarlarda böyle sorunlar çıkabiliyor arkadaşlar. Minecraft Crash Report hatası çıkabiliyor. Hatta bu tekrar göstereyim ben. Eğer anlamayanlar varsa bana yorumlarda belirtebilir. Ben onlarla özelden ilgilenirim arkadaşlar. Arkadaşlar niye Intel'e şey yaptım? Eğer ekran kartınız mesela Nvidia ise bence bu sorun olmaz diye düşünüyorum. Çünkü Nvidia oyun ekran kartı. Intel'de yani çoğu insan bu sorunu yaşar. Otomatik güncellemiyor çünkü şey kendini böyle bilgisayarlarda kendini otomatik güncellemiyor Intel. Yani öyle dediğim gibi başkasına inanmayın. Bu video şu an gördüğünüz gibi sağ altta zaten tarih yazıyor. 12.8.2016 tarihinde çekiyorum. Eğer inanmayanlar denesin görsün arkadaşlar. Benim için hiç sıkıntı yok. Ben onlara yardımcı olurum yani yapamayanlara. Neyse arkadaşlar, eğer size yararlı olabildiysem videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız böyle videoları takip etmeyi unutmayın.